Köyde 300 haneden 3 hane kalıyorsak demektir ki bu halklar bitime doğru gidiyor, erimeye doğru gidiyor yani.
Mesela ben bir defa dedim oğluma, büyük oğluma dedim burada seni evlendirelim inşallah, yani gelecekte seni burada evlendirelim, ev yapalım sana. İstemiyor. Diyor ben gitmek istiyorum burada kimse kalmadığı için.
Süryaniler Hristiyanlığı kabul eden ilk kavim ve burada yaşıyorlardı. Burada yaşıyorlardı. Burada yaşamamız bizim kiliselerimiz için çok önemli. Bizim manastırlarımız için çok önemli. Çünkü atalarımız burada yaşamış. Bunu devam ettirmek bizim için çok önemli.
Bir desteğin olması bence şarttır eğer bunların burada kalmasını istiyorsak. Yani beraberce yaşamak istiyorsak bence bir yönden başlanması gerekiyor.